Merhabalar arkadaşlar. Şapkamızın şöyle e, kemer kısmını yapacağız. Eğer siz de benim gibi bu kadar kalın ip kullanıyorsanız lütfen burada e, altı yedi sıra kullanın kafanızın ölçüsüne göre. Ben bu videoda sekiz sıra kullandım. Siz ince ip kullanıyorsanız eğer farklı sıralar kullanın. Yani böyle kafanıza takın, ölçüsüne göre kullanın. Sonra söküp tekrar yeniden yapmayın. Ben burada böyle kalın bir kemer kullandım. Size de şimdi kemere başlayalım. Şöyle. Şu şekilde sekiz tane zincir yapıyorum. Burada kalın ipten sekiz sıra yapacağım için sekiz de zincir çekiyorum şu şekilde. sekiz zincir çektim. Bir tane daha çekeceğim. Bir tane bunu boşluk bırakıp yanındakine batıyorum şu şekilde. Şöyle sık iğne yapıyorum. Bu kemerler çok güzel oluyor atkıda. İstediğiniz her modelde de bunu kullanabilirsiniz. Tıpkı bir lastik gibi oluyor. Özellikle çocuklarda bunu kullanırsanız kulakları üşümez. Çocukların kulaklarını çok güzel kapatıyor bu model. Şöyle zincirin hepsini doldurun. Şu şekilde. Pardon. Şöyle sekizini doldurdum. Bu tarafa bir zincir çektim. Geri döndüm. Arkadaşlar bu lastiğin oluşmasının sebebi şuraya bakın. Şu arka ilmekten aldığımız için bakın. Şuradaki arka, arka ilmekten ipi alıp sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde bakın. Tekrar aldım. Şöyle. Buranın böyle güzel durmasının sebebi şuradaki arka zincirdeki ilmeklere böyle batıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle.
Şöyle sonuna kadar devam ediyorum. Şuradaki sondaki ilmeği özellikle alın. Bakın şurada arkadaşlar, zor olsa da muhakkak buradaki ilmeği almayı unutmayın. Köşelerini düzgün güzel gelmesi için. Tekrar bir zincir çektiniz. Tekrar dönün. Aynı işlemi burada da uyguluyoruz. Arka ilmekler, arka ilmekler. Şuradan gene alıyorum. Pardon. Şöyle alıyorum. Şöyle otuz iki, şunlardan otuz iki tane olana kadar uzatacağım bunu. Bir, e, biraz otuz iki büyük oluyor. Siz yirmi sekiz tane çekin bunu. Eğer e, kafanızı böyle ölçün, eğer kafanız biraz küçükse yirmi sekiz olur. Bir yetişkin bir erkek için otuz iki tane güzel oturuyor. Size kalmış artık. Şöyle otuz iki tane sıra yapıp geliyor, devam ediyorum. Şu şekilde otuz iki sıra yaptım. Bunları sayıyorum arkadaşlar bir yetişkin için. Bu rahatlıkla oluyor. Sonra şu şekilde yan yana getiriyoruz. Bakın burası çok önemli. Şöyle yan yana getiriyorum. Şöyle yan yana getirdik. Bakın gene arka ilmeklerden alıyorum. Şuradaki arka ilmeğe böyle bu şekilde batıyorum. Diğerini de ön tarafındaki, bakın şu taraftaki ilmeğe batıyorum ve şu şekilde sık iğne yapıp burayı kapatıyorum. Tekrar buradan alıyorum. Karşı ilmekten alıyorum. Şu şekilde kapatıyorum. Şöyle hiç belli olmayacak şekilde birbirine bağlamış oluyoruz burayı. Bu şekilde. Tam görünüyormuş. Şu şekilde şuraya battık. Karşıdakine batıyoruz. İpimizi aldık. Sık iğne ile kapattık. Yine arka kısmı ve ön kısım.
Şu uç kısmında muhakkak şu iki ucu alın. Düzgünce olabilmesi için. Sonraki aşamamız çok önemli arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz. Bu şekilde ipimizi bırakıyoruz ve ikinci sıramıza geçiyoruz. İkinci rengimize. Şu şekilde birbirine bağlamış olduk. Şimdi ikinci renge geçiyoruz. Şöyle buradaki siyah ipimizi şu şekilde yanına bırakıyoruz. Burayı bağladıktan sonra şuradan geçiyoruz. Buradaki gri ipimizi koparmadık. Şöyle ilmeğini sıkalım. Sonra şu şekilde bir, iki zincir çekiyoruz. Buradaki boşlukları arkadaşlar, burada böyle top top durmuş ya. Şuradaki boşluklara batıyoruz her zaman. Bakın. Şuraya battık, ipi aldık, sık iğne yapıyoruz. Şu şekilde bir, iki zincir çekiyorum. Şuraya geliyorum. Bakın şuraya. Buradaki boşlukları dolduracağız. Yine bir, iki zincirimi çekiyorum. Şuraya geliyoruz. Bakın burada böyle örgü gibi duruyor ya. Onların arasında duran boşluğa hemen batıyoruz şuraya. Alıp sık iğne yapıyoruz. İki zincir çektik. Şuraya batırdık. Sonra sık iğne yapıyoruz. Tekrar iki zincir çekiyoruz. Sonra şuraya şu şekilde olacak şekilde bakın. Şöyle küçük yuvacıklar olacak şekilde bütün etrafını böyle sarıp bu tarafa kadar geliyoruz. Şu şekilde bütün etrafını böyle sardım. Buraya geldim. En sonunda da bu şekilde yapıyoruz. Şurası çok önemli arkadaşlar. Burayı atlamayın. İki, en sona geldiğin zaman iki zincirimizi çekiyoruz. Ve şu en son yere şu şekilde batıyoruz. İpimizi alıp Şu şekilde bu ilmekten çıkıyoruz. Sonra gri ipimizi biliyorsunuz koparmamıştık. Gri ipi buradan alıyoruz. Şimdi bu oluşturduğumuz boşlukların içine ikili trabzan yapıyoruz. Şu şekilde bir zincirimi çektim. Şu boşluklara ipimi aldım. Şu yaptığımız boşluklara şöyle ikili trabzanlarla şu şekilde ipimi doladım. üç tane trabzan yapacağız arkadaşlar. İpimi doladım. Tekrar şu boşluklara, oluşturduğumuz boşluklara üç tane trabzan dolduruyoruz. iki, bu da üç. Şöyle tekrar yapayım. İpimi doladım. Bir, iki. Şöyle üç tane dolduruyorum. Bütün oluşturduğumuz şunları boşluklara şöyle üçlü trabzanları doldurup ta buraya gelene kadar yine yapıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle üçlü doldurdum. En sona geldiğimde, şu en son boşluğa geldiğimde orayı da dolduruyorum. Bakın burası çok önemli. Şöyle üçlü üç tane de burada trabzan doldurdum. Şu şekilde. Sonra kaydırma yapıyorum. Bakın tam buranın baş kısmına geçiyorum. İpimi alıyorum ve şu şekilde geçiyoruz. Tekrar diğer renge geçeceğimiz için arkadaşlar bakın burada ön kısmı yaptık ama şimdi siyah geçtiğimiz zaman şöyle ters tarafını çeviriyorum.
Bu sefer buradan ipimi şöyle bırakıyorum. Şu şekilde buradan başlıyorum. Bakın. Bu sefer şuralara batacağız arkadaşlar. Bakın. Şu üç tane trabzanların arasına şuraya batacağız. Şu şekilde ipimi şuradan alıyorum. Şöyle net görünsün. Şuradan battım. İpimi bakın bunu zaten koparmamıştık. Şapkanın tersine döndük. Yani iç kısmına. Şöyle ipimizi aldık. Buradan çıktık. Sonra iki zincir çekiyoruz. Bakın şu boşluğa tekrar batıyoruz. İpimizi alıyoruz. Şu şekilde tekrar iki zincir çekiyoruz. Şu boşluğa bakın. Üç tane üç tane bıraktığımız yere şöyle sık iğne yapıyoruz. Tekrar yapayım. İki tane zincir çektim. Şu boşluğa battım. İpimi aldım. Çektim ve sık iğneyi biliyorsunuz zaten. iki. Bakın üçlü yapmıştık ya, aralara dikkat edin, olur mu? Şöyle bir, iki, üç şu boşluğa. Tekrar iki zincir çektim. Bakın şu her zaman üç tane kalacak, şu boşluğa batacağız. Bir, ay özür diliyorum. İki zincir. Şöyle tekrar buraya. Arkadaşlar şöyle yapın, dönün, tekrar hepsini yapın buraya gelene kadar. Böyle yine etrafını sarıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, döndüm hepsini ve buraya geldim. Bakın bu gri ilmeğin başı o tarafta olsun, ipi bu tarafta olacak şekilde sonda gene iki zincirimi çektim şu şekilde ve yine başladığım siyah kısmının başına şu şekilde kaydırma yaparak bağlıyorum ve şöyle zincirimi uzun çekiyorum. Şu şekilde griye geçiyorum. Tekrar düz taraf. Arkadaşlar siyahlar bakın iç tarafta olacak. Trabzanlar ön tarafta olacak şekilde yapacağız. Şöyle ilmeğim önde. Tekrar siyah ilmeğin şu ilmek kısmını öne alıyorum. İp kısmı da arkada kalsın. Şöyle griyi alıp tekrar Şöyle yaptığımı şöyle bir iki zincir çekiyorum. Bu bir trabzan yerine geçti. Şimdi bunun içine tekrar iki tane trabzan dolduruyorum. Niye iki tane? Çünkü iki tane zincir çektik ya burada. Bunun için. Şöyle iki tane yaptığımda o zincirle beraber üç tane olmuş olacak. Şu şekilde bir, iki, üç tane olmuş olacak. Ve şu şekilde devam ediyorum. Şu boşlukların içine yine üç tane trabzanımı dolduruyorum. Pardon, şöyle dolduruyorum. Şu şekilde her birinin içine, şu siyahların içine, boşlukların içine şöyle üç tane ikili trabzan dolduruyorum. Şu şekilde. üç tane dolduruyorum. Şöyle dönün arkadaşlar tekrar. Buraya böyle dönün, gelin bu tarafa kadar tekrar gelin. Buraya geldiğinizde yine şu ilmeği bu tarafa alın, ip bu tarafta kalsın. Unutmayın arkadaşlar. Siyahlar iç kısımda yapılacak. Üçlü trabzanlar da ön tarafa yapılacak. Ve şu şekilde sekiz sıra dolana kadar yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sekiz sıra ördüm. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Siyah noktaları da sayabilirsiniz. O da dokuz. dokuzuncu sıraya geldim siyahta. Şöyle zincir kısmında. Burada artık şöyle büyük göründüğüne bakmayın. Böyle biz şimdi daraltacağız bunu. Baş kısmı böyle gelecek ve çok güzel görünecek. Böyle göründüğüne bakmayın. O kadar güzel duruyor ki. Şöyle buraya geldik. Şimdi eksiltmeye geçtik arkadaşlar. Şöyle iki zincirimi çektim. Artık buraya e, üçlü trabzan, üç tane trabzan yapıyorduk ya. Artık eksiltmeye geçtiğimiz için iki tane trabzan yapacağız. Her bir siyah yuvaya şu şekilde iki tane zincir, zaten bir, bu da iki yerine geçiyordu. Zincir çekmeden buraları dolduruyorduk. Şöyle artık iki tane iki tane bu şekilde dolduracağım.
Böyle baş kısmı oval ve güzel durabilmesi için şöyle artık iki tane iki tane dolduruyorum. Tekrar göstereyim. Şu şekilde. Ya bu çok güzel bir model oldu. Takınca çok güzel duruyor. Böyle erkek arkadaşınıza yapmak isterseniz, eşinize ya da hanımefendilere yapmak isterseniz bu renk ikisine de çok güzel uyuyor. İsterseniz başka renk de seçebilirsiniz. Ben kalın ip kullandım. Siz isterseniz ince ip kullanın. Tamamen sizin keyfinize göre bıraktım. Bir de arkadaşlar ip seçerken zaten arkasına böyle döndürün. Bakın hangi tığ numarasını kullanacağınızı yazıyor. Ona göre seçersiniz. Şöyle. Bakın. Burada üçlü batıyorduk. Artık iki iki batıp böyle döndüreceğim tamamında buraya gelene kadar. Şimdi şöyle tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle iki tane yapıp yapıp bu tarafa başa döndüğüm yere geri geldim. Şimdi siyaha geçtiğimiz zaman iki zincir çekiyorduk ya, artık tek zincir çekeceğiz. Bir tane zincir tek çekip şöyle şuraya batıyoruz. Böylece küçülmeye başlayacak. Şöyle bir zincir tek çekiyorum. Ben standart yapıyorum. Eğer bir hanımefendi ya da yapacağınız beyefendi minyon tipliyse böyle yedi, biz sekizinci sırada daralttık. Siz yedinci sırada daraltabilirsiniz ama bu standart yani herkese olur. Şöyle bir sıra yapıyorsunuz. Şuraya batıyoruz. Bir zincir çekiyoruz arkadaşlar bu sırada. Önceden hep iki sıraydı. İki zincirdi pardon. Şimdi şöyle tek zincir çekiyoruz. Çok güzel bir model oldu. Takınca o kadar güzel duruyor ki. Böyle tam hediyelik bir şey gibi. Şöyle tekrar böyle tek zincir çekip tekrar başladığım yere geri dönüp geliyorum. Siz de benimle beraber yapıp dönün. Şöyle siyahı bitirip geri döndüm. Siyahı bu şekilde bırakıyorum. Şimdi griye geçiyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, siyahı giderken böyle dönüyoruz. Gri dönerken şöyle düzeltiyoruz ki düzgün olsun. Buna dikkat edin. Şöyle.
Az önce ikili trabzan geçtik ya arkadaşlar. Şimdi bu sırada ise tekli trabzan. Şöyle her birine bir tane trabzan doldurup sonuna kadar geleceğiz. Şu şekilde, pardon siyah ipim kaçtı, bir dakika. Şu şekilde bir tane bir tane her kutucuğa bir tane dolduruyoruz. Aynen böyle. Yanlış yaptığınız yerlerde olursa hiç önemsemeyin. Çünkü hiç görünmüyor bile. Yine arada kaybolup gidiyor. Takınca belli bile olmuyor. Çok şık ve güzel duruyor. Şöyle bir tane bir tane tekrar başladığımız yere kadar böyle döneceğiz. Bakın ağzı büzüşmeye başladı şu kısmı. Şu şekilde tekli dolduralım. Şu başa dönene kadar dönelim, geri geleyim. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Şöyle şu siyah ipimi artık koparıyorum. Bununla bir işim yok. Bu arada bu siyah ip görüyorsunuz, düf ipi, ben ziyan olmasın diye örnekte kullandığım şapkayı şapkada kullanmak istedim. Siz kalın ip kullanın lütfen. Yani aynı boyuttaki ipi kullanın. Şöyle bunu bağlayın güzelce. Şu şekilde. Bunu içe atın gitsin. Şimdi griye baş devam ediyoruz. Bir sıra daha küçültüyoruz. Şuraya çok dikkatli bakın arkadaşlar. Şuraya geldim. Bakın tam birleştirme yerinde şu tepeden battım. İpimi aldım. Burayı böyle birbirine bağladım. İki tane zincir çektim. Bir, iki. Bakın artık bu boşluklara batarak tekrar daraltmaya devam ediyorum. İpimi doladım, aldım. Şu şekilde çıktım. Şöyle buradan çıktım bir defa, tekrar buna geliyorum. Bakın iki ipim kaldı. Tekrar ip doluyorum. Yanındaki boşluğa geliyorum. Şöyle aldım. Tekrar şöyle çıktım. Bu sefer böyle yapıyoruz. Bakın bir daha göstereyim. İpimi doladım. Buradaki boşluğa geldim. İpimi aldım. Bir kere şu ikisinin içinden geçiyorum. Bu ikisi kalıyor. Tekrar ipimi doladım.
Bir sonraki boşluğa geldim. Tekrar çıktım. Şöyle tekrar iki taneden aldım. Sonra ipimi aldım. Tek seferde çıktım. Böyle oluyor bakın. Tekrar göstereyim. Şöyle ipimi doladım. Bu boşluklara battım. Aldım. İpimi dolayıp önce şu ikisini aldım. Bu iki tanesi kalıyor. Tekrar ipimi dolayıp buradaki boşluğa geldim, battım. İpimi aldım. Tekrar iki tane alıp şu şekilde çıktım. Bir daha ip doladım. Tek seferde çıktım. Bu böyle güzelce daranmasını ve ip içinden diktiğimiz zaman güzelce böyle top olmasını sağlayacak. İsterseniz pompon asabilirsiniz ama bunu yetişkinler için yaptığımdan dolayı pompon asmadım. Tekrar gösteriyorum. Burada biraz karışabiliyor. Şöyle ipimi doladım. Buradaki boşluğa battım. Tekrar ipimi aldım. İpimi sarıyorum. İki tanenin içinden geçiyorum. Şu şekilde bekliyorum. Tekrar ipimi sarıp buradaki boşluğa battım. Çıktım. Tekrar ipimi alıp iki tane alıyorum. Sonra ipimi alıp üçünü birden geçiyorum. Bu şekilde devam edip böyle başladığımız yere kadar şöyle dönüp gelelim. Ee, burayı karıştırırsanız başa alıp tekrar bakın. Çok zor. Şöyle tekrar göstermemi istiyorsunuz. Göstereyim. Şöyle battım. Önce iki aldım. Sonra tek seferde şu şekilde. Şöyle ipimi doladım. Bir boşluğa gittim. Önce iki tanesini aldım. Bunlardan geçmeden bir daha ip dolayıp bu boşluğa geldim. İp doladım. Şimdi önce iki taneden sonra üçünü kilitliyorum. Bu şekilde. Devam edip bu, buraya kadar gelin. Bakın ne güzel olduk. Evet arkadaşlar, sona kadar geldiniz. Şöyle ipinizi kesin. Buradan güzelce bir düğüm atın. Şunu içe atın. Bundan sonra dikeceğiz. Şuraya fazla bıraktım. Böyle bunu dikmek için kullanacağım. Şu şekilde arkadaşlar, şöyle ilmeklerin şurasına, şu zincirin olduğu yer var ya, şuradan. Oradan batırın güzelce. Şöyle bir bu taraftan, bir karşı tarafından şöyle yan yana bırakın. Bir buradan aldım, bir şuradan, bir buradan, bir de karşısından.
Bir buradan alıyorum, bir karşıdan, bir şuradan. Şöyle yapın ki ipi çektiğiniz zaman güzelce büzüşsün. Tam şu boşluklara batın bakın. Şuraya. Hiçbirini kaçırmayın. İçten ipi çekeceğiz ya, güzelce büzüşsün. Şöyle sona geldim. Sondan sonra en sondan böyle iğneyi içe batıracağım. Şöyle ters çevireceğiz arkadaşlar iç kısmını. Şöyle iğneyi ters taraftan çıkaracağız. Bu taraftan şapkanın içinden güzelce çekeceğiz. Şöyle iyice çekin. Bakın böyle büzüşsün. İyice çekin. Böyle olsun. Arkadaşlar bakın burası böyle olana kadar çekin. Yani böyle iyice çekin ki şöyle toparlı dursun tepesi. Şöyle. Hani belki pompon alsan olur. Çocuklara başka bir renkte yapmak isterseniz şöyle iyice çekin ki buraya bir tane pompon alsın. Şöyle iyice çekin. Güzelce büzüşsün. İpi içeriden dikin. Güzelce bir düğüm atın. Arkadaşlar devam edebilmem için abone olursanız çok sevinirim. Abone önemliymiş. Şimdiden teşekkür ediyorum size. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şu şekilde oluyor bakın. Çok güzel bir şey oluyor. Böyle takınca o kadar şık ve güzel duruyor ki. Bakın. Hoşçakalın.